Ya bu sizin sesinizin güzelliği, acı yemeklerden mi geliyor acaba? Eee malum ne demek ki o önlüler hep buradadır he o muaykeerler, şarkıcılar, Müslüm Baba hepsi da burada mı? Hepsi burada, mi? hepsi burada onların. Merhabalar, Merhabalar, hoş bulduk. Merhabalar, hanımefendiyle ben ilgilenirim. Ne yapıyorsun sosyete? Eyvah yine geldi. Dert biter, bela gelir. Buyur. Patlatacağım bunu sosyete, patlatacağım bunu. Patlatırsın Mustafa abi, patlatır. Bir gaz yakalalık yolacağız beraber. Eee <laughs> nasıl? Para durumu nasıl? İyi, i̇yi. mi? Köyde var tarlamız tarlam var, tarlayı satarız. Hani? İbo'dan iyi okurum yani. Evçi <laughs> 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 tayarı evçi oh elo, oh. Oy oy ey, kurbanın tebim. Deli midir nedir? Ver bakayım. Bankadan daha yeni çektim. Çıkır çıkır paralar. Geleceğin en güzel starı olacaksın. Kral olacaksın. <laughs> Nereden buldun bu kekliği? Bir kap size kapılıp ta... Hiç ritim yok bunda ya. Ya ne durdu ya. Betone mi oluyor? Ya? Betone bu tam tırşık ya. Işte, ya işte. Tabii ya tabii. tam tırşık ya. ya Yoksa harpayı işte. kaptık. Tamam. <laughs> İşten söylüyorsun ha. <laughs> İçmeden düşmez yar Eşek gibi anılıyor ya. <laughs> Böyle bir tip ben kızımı vermeyeceğim. Kusura bakma kızımı sana veremeyeceğim. Utanmaz. Bu vaziyetle gelmiş benden kız istiyor. Vuracaksın bir tane. Fakir olmak günah mı? <laughs> günah değil de işte. Biz birbirimizi herkes... sevemez miyiz Dengi yani? Dengi dengine kızım. E ne zaman kurtulacağım bu işten artık ya? Vallahi bıktım ya artık yeter ya bir seferliğine sahneye çıksın bakalım ne olduğunu. Niye bu kadar geç kaldın? Çok mücadele ettim ama yol vermediler. Patron yok adana... adam meşhur oldu haberin yok mu? Sonra her şeyi senden bekliyorum. Bundan sonra sana kalmış Nezir. Artık ben sözümü tuttum. Hadi eve gidiyoruz. Hayalimiz gerçek oldu aşkım. Keşke seni gibi böyle çocuklarımız da güzel olsa. Nezir. <laughs> Nezir lütfen. Nezir.